İzmir mutfağından ekmek dolması. bir adet yuvarlak ekmek, üç yüz gram dana kıyma, bir paket dolmalık fıstık, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağı, bir tutam maydanoz, karabiber ve tuz. Sosu için yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı pul biber.
Gördün mü?
Ay, bak ya.
Ay çok güzel.
Ç- çocuk bile biliyor yani yeşilliğin ne kadar güzel bir şey oldu.
Çok güzel. <laughs>
Bak çok mutlu oldu.
Cici yap annem çiçekleri.
Bak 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 ne kadar güzel bak.
Aa, kokla kokla bak.
Baksana. Bak Alya. Alya bak bak ne kadar güzel. Bak.
Ay.
Gördün mü?
Ah Allah.
Ay. <laughs> Sarıl sarıl. Oo, öp öp çiçeği anneanne.
Kokla.
Ay ya çok
Öp anneanne.
Oh mis gibi
tatlı.
Oh.
kokuyor.
Ay yerim ben onu.
<laughs>
Değil mi annem?
Marulların da çok güzel olmuş, büyümüş.
Ay ben sizi bak ilk biberimi şu an görüyorum.
Biberlerin var bak. Bak, bak.
Bak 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 Alya.
Bakar mısın Volkancığım?
Burada da var.
Aa.
Maşallah.
Bak.
Aa, hepsi çıkmış. Bak bu yağmur yaramış onlara.
Bak burada da var. Büyük burası bak.
Güzelim açan var ya böyle bir şeye benzemeyen.
Hı, hı.
Bunu Ali amca var, Nesrin'in babası. Buraları düzenledi demiştim ya, oralara atılmış bunu, beğenmemişiz herhalde. Oradan buldu, açtığı şeye bak, verdiği çiçeğe bak.
Çok güzel.
Görüyor musun?
Evet.
Bak beğenmediğimiz çiçeğe bak.
Ay cici çok güzel.
Harika bir şey oldu ya Ali amcam, süpersin valla, teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Gel bak salatalığı varmış Nursel ablanın.
Şu anda Emre şöyle bir şey söylüyor, onu bir araştıracağım. Ben hiç duymadım. Acı biberler yukarı bakarmış, tatlılar aşağı.
Ben de duymadım, bilmiyorum.
Bence <laughs> yok, bence bilmiyorum, ben görmedim yani.
Gel bak salatalıkları varmış. Nursel ablanın salatalığı varmış. Bak, bak.
Bak bunu ilk defa size koparttıracağım.
Bak. Çevir.
Çünkü <laughs> bak bak kıyamaya kıyamaya tohuma kaçtılar artık.
Olmuş onlar. <laughs> Hadi gel bakalım yemeğimize devam edelim.
Hadi gelin.
<laughs>
<laughs> Yemeğe bak ya. Allah'ım sana mı kısmetmiş o kıyamadığım şey? Aa ne tatlı.
Bak abiye, abiye bak.
Aa, süper, yıkayıp ver bari. Gerçi
Gel anneciğim.
Evet yıkayalım.
tamamen organik, hiçbir şey yok.
Tamam siz bahçeye çıkacaksınız herhalde.
Olsun. Hadi gel anneciğim. Tamam.
Hadi bakalım. Biz şimdi yemek yapmaya dönersek eğer, ekmek dolması yapacağız.
Dolma ekmeğimiz. <laughs> Dolmalık ekmeğimiz.
Kıymanı çıkarıyorum. üç yüz gram dana kıyman var orada.
Evet.
Ah, afiyet olsun sana. Afiyet olsun.
Önce şeyimizi kavuralım, fıstığımızı kavuralım Nursel'cim.
Tamam. Yağ koyayım mı?
Hayır hayır, yağsız kavuralım.
Yağsız.
Yeter herhalde.
Yarım paket fıstık.
Yani bu bir pakettir hemen hemen. Küçük paketler var. Onlar bir paket gelir.
Tamam. Ne yapalım ekmeği falan?
Ekmeği keseceğim, üstünü keseceğim. İçini çıkaracağım. Şöyle bir tepsi gibi bir şey alırım. Onun içine boşaltalım ekmeğin içini. Şimdi bunun üst kısmını keseceğiz. Kapak açacağız şöyle.
Hı hı.
İçini boşaltacağız. Yani tabii bu daha bayat olması gerekiyor aslında ama taze.
Bayat ekmek olması lazım.
Evet, bayat olması.
Evet.
Çünkü bayatlatıyoruz biz aldığımız zaman. Şimdi öyle bir imkanımız olmadı. Artık bunu hoş görecek <laughs> seyircilerimiz.
Yani bayat olursa kesmesi, hakim olması daha kolay oluyor.
Kes, kesmesi ve içinin bayat olması gerekiyor. Şu ekmek kısmının içinin bayat olup ufalanması gerekiyor.
Hı hı.
Önemli olan o.
Ama bak içli güzel bir ekmek yine de.
İçli içli, evet. Şunu iyice e, boşaltmamız gerekiyor. Hiç böyle ekmek gelmeyecek elimize içinde.
Bu yuvarlak dolmalık ekmek diye geçiyor.
Evet.
Ee, Trabzon ekmeği çok uygun oluyor yuvarlak olanlar, değil mi?
Yok, Trabzon ekmeği olmaz.
O böyle sert oluyor ya.
O daha, evet, sert, kabuğu daha sert onun. Çünkü biz yemek için alıyoruz onu bazen.
Hı.
Sert kabuğu.
Bir kere de e, küçük küçük, yani bunların böyle küçükleri oluyor. Bir kere de porsiyonluk yapmıştık. Onun da sunumu çok güzeldi. Tek de hoşuma gidiyor.
Dolmalık ekmek mi?
Tek böyle işte e, hangi il olduğunu hatırlamıyorum.
Yani
E, konuk olduğum bir evde herhalde çok seviyor. Öyle bir yöntem bulmuş.
he, olabilir tabii, tercih meselesi.
Evet.
Oluyordur mutlaka.
Kavurduğun şeyi kenara aldın, fıstığı.
Fıstığı aldım kenara, evet. Bu şimdi kavrulsun.
Ya bazı yemeklerin görseli çok kuvvetli oluyor.
Evet.
Ya hani bu sene galiba ekmek dolması hiç yapmadım e, Nursel'in mutfağında ama daha önce birçok kere yaptım. Daha önce yaptığımız şeyleri de Ramazan'da yapıyoruz. Ya bazı yemekler vazgeçilmez oluyor Ramazan'da.
Hmm.
Size hatırlatmış oluyoruz. Fikir vermeye çalışıyoruz.
Tabii tercih meselesi. Ama biz çok yaparız bunu Ramazan'da.
Güzel mi?
Dolmalık ekmeği.
Ay kaşık kadar yüzü var ya bunun çok.
<laughs>
Kaç kilo doğdu?
Üç değil mi?
üç kilo.
Üç değil mi Sinem?
Fena değil, çok da iyi. Ben iki yedi yüzdü Bengü doğduğunda.
İyi iyi maşallah.
Küçücük bu Allah'ım tutamıyorduk yani böyle.
Hmm. <laughs> Yok, doktoru da iyi diyor. Boyu da iyi. Daha da hatta önde gidiyor boyu.
İyi.
Yaş, yaşıtlarından önde.
Kavrulan.
Ekmekleri de koyalım. Birazcık yağ akıtalım ona.
Tabii.
Kıymamız yağlı ya. Çok fazla ben yağ kullanmayı sevmiyorum zaten.
Ne güzel. Bak Egeli ya, hep zeytinyağı.
Ben zeytinyağı, pilav bile zeytinyağlı yapıyorum.
Yok, ben de çok severim. Hiç karşı değilim.
Koy, koy ek kıymaları. Ekmekleri.
Hepsini mi koyalım?
Koy hepsini at. Kavrulacak iyice.
Heh.
Gel.
Alıştın mı sen?
Gel Aliye. Heh, yemek yapıyoruz anneannem, gel. Nursel ablanın mutfağında yemek yapıyoruz değil mi?
Hı.
Evet anneannem.
Bir tek oyalayıcı kısmı bu yemeğin e, şu iç hazırlama. Kıymayı kavuruyorsunuz, ekmeği güzel kavuruyorsunuz. Dolduracağız ve e, çok su değmeden et suyunda pişireceğiz buharıyla.
Evet, su değmiyor. Ekmeğe su değmeyecek.
Hı hı.
Hafif üzerinden gezdireceğiz ama o dibinde kalan suyun, suyun buharıyla pişecek.
Çok eskidir herhalde bu yemek, değil mi?
Çok çok eski, evet. Yani biz annemin evindeyken de yaparız yani bunu, oradan biliyorum zaten. Bir de eşim de çok sevdiği için devamlı yapıyoruz Ramazanlarda.
Evet, Ramazan'a da çok yakışır çünkü tok tutar, eti var, ekmeği var içinde, böyle bir seferde <laughs> birçok işi birden hallediyorsun.
Onun için çıkardılar herhalde bunu.
Sahurda falan çok iyi olur bence.
Tabii tabii tabii.
Çok uğraştırmaz.
Yani biz şimdi bunu yoğurtlu yapacağız ama yoğurtsuz yapınca yanında hoşafla, komposta, artık ne arzu ederseniz çayla olur.
Hmm. Siz de mi öyle illa komposto olsun isteyenlerdensiniz?
Biz yoğurtlu.
Ha, güzel.
Evet, yani genelde öyle oluyor.
Şöyle yarım demet maydanozunu veriyorum.
Tamam canım, bu olmak üzere zaten oldu. Fıstığını koyalım. Baharatlarını koyalım.
Ne istiyorsun?
Karabiber koyayım biraz. Tuz koyalım.
Aynen. Ayır ondan onu.
Hı.
Heh.
Karabiberi bol olsun. Tuz hangisiydi? Nursel'cim bu mu?
En baş.
Hı, tamam ver.
Atayım mı?
At at. Oldu artık o. Oldu. Kapatalım artık altını. Dolduracağız şimdi ekmeğin içine. Ee, et suyunu hazırlayalım Nursel'cim.
Et suyum var.
Tamam.
Geçen böyle güzel bir kemik suyum vardı.
Onu ben tahtaya alabilirim daha ya da şunun içinde yapalım. Neyse, bunun içinde dolduralım ekmeği. Şöyle dolduralım.
Al, bu senin şeyin olsun.
Tamam, tamam. Düş, düşmesin.
Şimdi bu küçücük ekmek bir iç alıyor. Gel bakalım, gel.
Gel.
Gel, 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 gel. Bak, bak ne yapıyor anneanne. Bak. Bak gördün mü? Aa. Ekmeği kıymasından daha çok iç olarak, değil mi?
Çoğalıyor tabii.
Evet.
Aslında aynı ayarda koymak lazım hemen hemen. Bunlar çiftli ekmek olarak geçiyor ya artık, e, kaç gramdır, dört yüz gram mıdır? İçi de üç yüz gram kalıyordur.
Şimdi böyle kapadığınızda ekmeği bastırmayacak bir tencere bulmanız gerekiyor.
Değmeyesin.
Hı hı.
Çok sıcak.
Çubuklardan böyle bir yükselti yapacağız.
Evet, su değmemesi gerekiyor.
Aynen. Tamam herhalde. Şöyle çaprazlı yaptım.
Tamam tamam. Hı hı, değmesin, altına değmesin sadece. Çubuk bulduk şimdi de.
Hı hı.
Her zaman çubuk olmayabiliyor. Ben çatal koyuyorum altına. Suya değmesin.
Olur. Bir şekilde teması kesin yeter.
Önemli olan o. Ha. Önemli olan o, değmesin.
Evet. Temas olursa eğer, e, yani et suyu direkt temas ederse etle, bu sefer eti, e, ekmeği yırtıyor.
Ekmek evet çok yumuşuyor ve parçalanıyor bu sefer.
Aynen öyle.
Et suyunu da
İşte bu kadar. Şöyle bir şey yap istersen.
böyle kaşıkla mı şey yapacağım? Sen biliyorsun onu. Sen karıştır istersen. Biraz tereyağı koyalım şuraya içine.
Nasıl istersen?
Çok az hemen. Ha, oraya koy. Çok fazla ekmeğe gelmeyecek zaten.
Şimdi bu böyle hani ekmek var, et var ya, ne yakışır bunun yanına?
Hmm.
Var mı özellikle yaptığım bir şey?
İşte hoşaf komposto gibi şeyler gidiyor bununla.
Ha. Şimdi en küçüğe mi alalım?
Evet.
Gördüğünüz gibi yemeğimizi koyduk, kapatıyoruz.
Evet.
Hiç su değmemesi lazım dedik.
Buharıyla.
Altını kısıyoruz.
Kıs kıs.
Artık
Ben biraz tuzsuz yapıyorum galiba ama yemekleri.
bunu da kapamalıyız derim ben.
Şöyle atalım.
Ha?
Kapatalım onu. Evet, yumuşamış.
Şöyle bir bakın içine. Şahane. Buna şimdi sarımsaklı yoğurdun var. Onu hazırlayalım.
Evet, sarımsaklı yoğurt yapacağız.
Ama üstüne dökme de benim için yanında masaya götürelim.
Tamam, tamam. Olur. Onu zaten e, servis yaparken dilimlersiniz. Herkes tabağa dilim dilim aldığı zaman arzuya göre yoğurtlu sarımsak üzerine de e, sos yaparız.
Olur. Tamam. Tamam şekerim.
Tamam, ben koyuyorum o zaman Nursel'cim.
Sıcak sıcak dök.
Sıcak.